Merhaba sevgili dostlar. Evet, dün kedimizi göstermiştik. Bugün sağ olsun Bilal kardeşim geldi, arabasıyla bizi aldı. Çiğli Belediyesi'nin veteriner hekimliğine getiriyoruz. Sesini duyuyorsunuzdur arkada kedimiz. Enfeksiyon var. Tekrar doktoru getirmemizi söyledi hekim. Kedimizi bir daha operasyona sokacağız. İnşallah bugün atlatır enfeksiyonunu. Sağ olsun bir kardeşim de şöyle göstereyim, Allah razı olsun. Bizim her zaman yanımızda, hayvanları o da çok seviyor. Herkesi seviyor, iyilik yapmayı seviyor.
Allah razı olsun hocam. O sizin güzelliğiniz.
Sağ ol, sizden de Allah razı olsun. İşte insanın böyle güzel dostlar olması lazım. Tabii herkesin işi, zamanı önemli ama şimdi şurada bir canın miyavlamasını duyuyorsunuz. Bunun yarasına bir merhem olabiliyorsak ne mutlu bize. Çünkü Allah'ın demiştik ya, bunlar sessiz, dilsiz kulları. Bu söyleyemiyor şuramda ağrı var, buramda ağrı var diye. Biz şimdi dün götürdük, bayağı bir sıktılar, iltihap çıkardılar. Bugün tekrar götürüyoruz. Evet, şimdi veterinere yaklaştık. Şu ara böyle çekeyim, bir de göstereyim. Burası Çiğli. Evet. Minoşum. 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 Bak seni doktora getirdim bak. Evet. Şimdi veterinere geldik. Evet, burası Çiğli Veteriner İşleri Müdürlüğü. Minoşum. Buradan gireceğiz Bilal, gel. Ha, buradan da girip çıkılıyor. Ameliyat yeri aşağıda ya. Buradan. Heh. Evet, veterinere geldik. Şimdi kedimizi bir daha operasyona sokacağız. İnşallah bugün tamamen sonuçlanır. Minoşum. Minoşum. Evet. Evet, kedinin operasyonu bitti bugünlükte.
Olur emmi, şey yapacağım ben de maden götüreceğim de seni arabayla götüreyim olmaz.
Salonun önüne getiriyorum ben. Bayağı bağırıyor, canı acıdı herhalde.
Ya olur olur, fark etmez.
Tabi doktor sıkıyor ya yarasını, o mikrobu boşaltmak için, iltihabı boşaltmak için.
Ama şeye ehliyet problemi var yalnız onun, emmi haberi olsun.
Biraz da korktu tabii ki.
İnşallah. Tamam. Tamam tamam, olur olur.
Cuma günü tekrar getir dedi.
Ben de öyle normalde akşam bile aklımdan geçti normalde de.
Eğer bakayım dedi. Belki bir şey yapmayabiliriz, iyileşmiş olabilir dedi. İyileşiyor olabilir dedi inşallah.
Demek ki kalp kalbe karşıymış ya.
Bağırıp duruyor hayvancağız. Demek ki canı çok acıdı.
Olur olur ama sıkıntı yok.
Rabbim şifa versin.
Hadi görüşürüz.
Evet, salona geldim. <clears throat> Şimdi kedimizi getirdik buraya. Minoşum, Minoşum, Minoşum. Bunlar da salamın kokusunu aldılar, salam istiyorlar. Minoşum, Minoşum. Ben bunu içeri götüreyim de bu hayvanlardan uzak. Bunu önce bunun bir karnını doyurmam lazım. Önce bunun bir karnını doyurmam lazım. Önce bunun bir karnını doyurayım. Evet. Minoşum. Kameramızı böyle kuralım. Evet. Lambamızı da yakalım. Minoşum. Doktor sana ne yaptı doktor? Doktor sana ne yaptı? Minoşum gel. Gel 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 gel. Gel gel gel. Gel bak sana mama verelim. Gel sana mama verelim. Gel. Al. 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 Evet, önce mamalarını bir ye bakalım. Heh, ye, aferin. Al. Al Minoş. Minoş. Tamam tamam tamam. Önce mamalarını ye. Aferin sana. Biraz karnını doyurayım bunu. Salamla karnını doyuracağım ki sonra öbür kediler için açayım. Minoşum. Ah. Minoşum. İyi, yemesi güzel maşallah. Yemesi güzel. Evet, karnını doyurduk. Kendini temizlemeye çalışıyor şimdi burada. Minoşum. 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 Ayağını temizlemeye çalışıyor. Rabbim şifa versin inşallah. Allah'ım şifa versin inşallah. Evet, diğerlerine de mamalarını koydum. Bu mamayı pek yemiyorlar. Şimdi yeni mama siparişi verdim.
Evet. Biliyorsun sen neredesin 2 gündür? Sen 2 gündür neredesin? Sen 2 gündür neredesin? Dur bakalım, tüyler gelmiş. Dur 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 dur. Dur bakalım dur. Sen neredesin 2 gündür? Ha? Sen neredesin 2 gündür? Evet, bu da benim sevimli kedilerimden birisi. <laughs> Şimdi ben biraz işlerim var. Şeye gideceğim. Bankaya falan gideceğim. Motorumu çıkardım. Havada biraz yağmurlu ama ne yapayım? Böyle motorla halletmem lazım, işler var. Oy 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 oy. Evet, kapatayım, motora bineceğim. Devam edeceğim vloga. Evet, Şemikler Ziraat Bankası'na geldim. Bir spor kulübünün kartla alakalı bir işi vardı onun. Buradaki işimi hallettim gibi bir şifre alacağım şimdi şeyden, bankamatikten. Sonra okula derse geçeceğim. Bugün o kedinin tedavisini yaptırdım ya, içim rahatladı, Allah'a şükürler olsun. İzmir'de de hava biraz kapalı gibi. Böyle bulutlu. Bulutlu bir hava var. Yağacak ama motorla çıktım. İnşallah yağmura yakalanmam. Şu işimi halledeyim de şu bankadan. Görüşürüz yine. Evet, okula geldim. İzmir'de dedim ya, yağmur yağma ihtimali var. Motorla çıktım. Okula kendimi zor attım. Yağmur yağıyor. Müthiş. Ama harika bir hava var, sıcak. Evet, burası bizim öğretmenler odası. Kimse yok. Bütün öğretmenler derste. Benim dersime daha var. Şimdi çay yaptım. Evet. Oo, çayımız da kaynadı. Çayımız da kaynadı. Şimdi çay içeyim. Öğretmenler simit yemişler, kalmış böyle. Evet, bir çay molası vereyim. Benim dersime bir saat var. Erken geldim. Hem biraz video işleriyle uğraşayım hem de bir çay içeyim. Bizim öğretmenler odası burası. Evet dostlar, İzmir. İzmir'de yağışlı bir güne daha merhaba. Herkes ekmek parasına. Bak orada inşaatçılar çalışıyorlar. Motorum nerede? Motorumu şu arkaya bir yere koydum. Üstüne bir branda çektim. En azından oturacak yeri ıslanmasın diye. Buradan çıkacağım işlerim var. Bugün çift antrenman var. Hem çocuk antrenmanı var hem büyük antrenmanı var. Onlarla uğraşacağım. Ben bir çay içeyim en iyisi. Yağmur durdu. Derse çıktım. Motorun üstüne böyle kapattım ıslanmasın diye.
Çocuklarla beden eğitim dersindeyiz şu anda. Bir kısmı futbol oynatıyorum, bir kısmını basketbol oynatıyorum, bir kısmını körebe oynatıyorum. Beden dersi işte, hem oyun hem eğitim. Çocuklar futbolu çok seviyorlar ama yani özellikle çok futbol oynamak istiyorlar. Böyle grup grup herkesin gönlünü almaya çalışıyoruz. Orada da körebe oynuyorlar. Evet çocuklar, merhaba deyin bakayım. Evet, burada körebe oyunu var. Böyle de derslere geçiyor. Evet çocuklar, birkaç oyun birlikte oynatmaya çalışıyoruz. Körebe, basketbol, futbol, oyunla eğitimler. Hem çocukların gönlü olsun, hem eğitim olsun, hem sportif faaliyet olsun. <laughs> Evet. Müthiş bir yağmur var. Daha okulun içine doluyor yağmur. İnanılmaz bir yağmur yağıyor. İnanılmaz. Of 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 of. Camı kapatacağım ben. Evet. Müthiş bir yağmur yağıyor. Allah'ım korusun ya. Evet. Hep içeriye doluyor. Ben burayı kapatacağım. Baksana buralar hep ıslandı. Çok ciddi bir yağmur yağıyor. Esintili. Hortumla sanki böyle hortumla tutuyor gibi ya. Oo. Şuraya baksana, su göllendi her tarafa ya. Oo. Gök gürlüyor. Müthiş bir yağmur var. Bu dersimizi işleyemedik. Öyle bir yağmur yağdı ki bahçe bu halde. Öğrenci velileri bazıları çocuklarını götürüyor, bazılarını bırakmadık. Annelerini bekliyoruz, babalarını bekliyoruz. Şuraya baksana, su nasıl su oldu ya her yer.
Çok ciddi, çok ciddi yağmur yağdı yani. Allah'ın korusun inşallah bir yerden su basmamıştır. Halen daha da gök gürlüyor, yağmur yağıyor. Maltepe İlköğretim Okulu'nda okuma bayramındayız değil mi hocam? Okul müdürümüz Nebi Hoca'yla Nebi Hocam davet etti.
Evet.
Bayrama katıldık. Çocuklar gösteri yapacaklar.
Ne dersin hayatım? Bu hafta sonu bir yerlere gidip tatil yapalım mı? Olmaz, çocuğun kursu var. E canım 2 gün gitmesin olmaz mı? Olmazsa benim her şeyden önemli. Ne kursu var? Drama, satranç, sözlük, müzik, tenis.
Evet, böyle devam ediyor. Okul normalde 2:20 geçe bitiyor ama bugün bir okuma bayramından dolayı böyle bir etkinlik var.
Bunlardan hangisi hafta sonu? Hepsi. Anladım. Haklısın o zaman.